Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz parka geldik. Aslında geleli bir 15 dakika oldu ama daha anca kamerayı açabildik. Duha. Ay. Alya. Aferin kızıma. Tam in aşağıya sen. Düşeceksin. Duha nerede? Duha bu ne? Çıktın. Tırmanma şeyi. Evet. Sonra ne yapıyoruz?
Öğreniyoruz aşağı. Bye bye.
İn bakalım. İn in in. Duha ayakkabıların çok güzel yanıyor. Haydi Duha. İn Duha. Yapabilirsin Duha. Allah.
Hayır. Hayır.
Benim kızım bebeğiyle geldi.
Baba.
Bebeğini mi bindireyim?
Süper kahramanım.
Sen nesin oğlum?
Süper kahramanım.
Vay be. Süper kahraman. Onu bana at bakayım. Gönder gönder. Allah. Alya buraya kızım.
Allah.
Araba çarpabilir seni diyor. Abi işte. Duha kay bakalım. Çocuklar coştu.